Ne demek ben seninle yapamam Serra, saçmalama. Ya kaç kere anlatmam lazım. Biricik'le aramızda hiçbir şey yok. Çocukluk arkadaşıyız biz, birlikte büyüdük. Tamam. Geçmişte çok ufak bir şey aramızda yaşanmış olabilir ama geçmişteydi, bitti gitti hepsi ya.
Sanki onun için bitmemiş gibi ama.
Bak haklısın. Biricik zaman zaman böyle yakın tavırlar sergiliyor olabilir. Seni anlıyorum. Sana hak da veriyorum. Ama şu Biricik konusunu rafa kaldırsak. Sıfırdan yeniden başlasak her şeye.
Sıfırdan başlanacak bir şey yok. Ya ben seninle yapamam. Biricikli ya da biriciksiz fark etmez. Selim Kutlusay paketi beni aşıyor.
Bir saniye. Neymiş o Selim Kutlusay paketi? Söyle ben de bileyim.
Etrafı gereksiz kalabalık. Alışkanlıkları farklı. Eski ilişkileri belalı. Daha sayayım mı? Ya senin için çatıya çıkıp ölümü göze alan bile oldu, yalan mı?
Ya bunların hiçbirinin suçlusu ben değilim, görmüyor musun? Ben ve etrafımda olan durumlar var sadece.
Ya etrafımızda olanlar bizi biz yapan zaten. Ailemiz, çevremiz, eski ilişkilerimiz. Ya yok sayamayız ki onları. Ya yetemem ben sana. Arkadaşlarınla anlaşamam. Eski sevgililerinle aşık atamam. Başka önceliklerim var benim.
Senin kafan karışmış. Ne istediğini sen kendin bile bilmiyorsun.
Ne istediğimi bilmiyor olsam bile ne istemediğimi o kadar iyi biliyorum ki.
Ne istemiyormuşsun?
Üzülmek istemiyorum mesela. Hele ilgi alanım olmayan konularda yarışmak hiç istemiyorum. Ne olur daha fazla uzatma artık. Denedik, beceremedik. Bu kadar.
Henüz başlamayan bir şeyi bitiremezsin Serra. Sen bana çok fena aşık olmuşsun da farkında bile değilsin.
Serra! Gel hadi ben bırakacağım seni.
İstemiyorum, gider misin?
Serra!
Ya sen hayırdan anlamıyor musun? Gider misin?
Sen binmeden gitmeyeceğim. Emniyet kemerini de bilerek bozup geldin dersin şimdi sen.
Aman ne komik. Ne?
Ne hiç ya. Bakmak da mı yasak?
Bak böyle çocuk çocuk hareketler hiç hoş olmuyor yalnız. Yolun ortasında emrivaki yapmak nedir ya? Selim bak bizimki yürüyecek bir şey değil cidden.
Ya Serra biz ayrı dünyaların insanlarıyız klişesi mi kaldı? Geç bunları lütfen. Bir de akıllıyım diye geçinirsin.
Akıllıyım. Ondan hiç şüphem yok.
Akıllısın ama korkaksın öyle mi?
Yo, öyle bir şey demedim ben.
Hem akıllıyım hem cesurum ama kendime güvenim yok diyorsun öyleyse.
Ya sen hiç pes etmez misin?
Sonunda pes edeceğimi bildiğim bir şeye asla girişmem Serra. Eviniz hangi sokakta?
Burası. Sağ ol.
Rica ederim, ne demek. Yalnız senin kaostan beslenen bir tarafın var gibi.
O nereden çıktı?
Yani sürekli böyle bir iniş çıkış hali, küsme barışma hallerinden keyif duyuyorsun gibi geliyor bana.
Hmm. Yani sana göre ben bunlardan besleniyorum, öyle mi?
Neden mutlu olmak için kendine izin vermiyorsun?
Sensiz mutlu olamayacağımı nereden biliyorsun?
Serra. Serra gitme. Gitme. Böyle gitme. Herkesin bizden beklediği bu zaten.
Neymiş herkesin bizden beklediği?
Birlikte yapamayıp ayrılmamız.
Belki de bu sefer onlar haklıdır.
Bizimki Serra ile aramda geçenleri öğrenmek için benim ağzımı arıyordu ya.
Evet.
Dün akşam konuşurken de baktım konuyu Serra'ya getirecek. Babam çağırıyor dedim, çat diye kapattım telefonu.
Sebep? Niye böyle bir şey yaptın şimdi? Ay Burak bir de bana acımasızsın diyorsun ya. E, çocuk sana ne güzel Serra ile olan ilişkisini itiraf edecekmiş. Ne oldu? Duymak mı istemedin yoksa?
Ya saçma sapan konuşma Biricik, yani benim için hiçbir sakıncası yok. Ne alt yerlerse yesinler.
Aa. Hayır hayır saçmalama. Öyle hemen pes etmek yok Burak. Aa.
Biricik. Sen benim ölümden döndüğümü çok çabuk unuttun yalnız. Yani şu anda ruhsuz Serra ve seçimleri benim düşüneceğim en son konu. Ama en yakın arkadaşını beş para etmez bir kız için satan Selim Kutlusay'ın benden çekeceği var. Yaz bunu da bir kenara.
Burak. Beni korkutuyorsun. Yalnız bak İstanbul'a döndüğünde Selim'le olan arkadaşlığını...
Arkadaşlığımı. <laughs> Aynen. Selim'le arkadaşlığımı derinleştireceğim Biricik. Öyle bir derinleştireceğim ki Selim Kutlusay o derin sularda kendi kendine boğulacak. Yalnız benim derse yetişmem lazım. Uzun sürer mi?
Çok kısa. Şu bilgisayar hoparlöre bağladım mı tamam.
Güzel.
Allah Allah. Bu nereden çıktı ya?
Ne oldu? Bir sıkıntı falan mı var?
Yani yok da.
Yok da ne?
Bilgisayarınıza yüklenmiş bir program var.
Ne programı?
Programı kim yüklediyse sizi takip etmek istemiş.
Asena.
E, bu ara kendimi fazla yormak istemiyorum. Yogaya ağırlık vereceğim. Siz benim diğer derslerimi iptal edin, tamam mı?
Tamam Asena Hanım, hemen organize ediyorum. Bir sağlık sıkıntınız yok değil mi?
Ha, yok yok. Sadece daha sakin çalışmak istiyorum. İşte kaslarımı falan incelteceğim bu arada, o yüzden.
Tamamdır.
Aa! Hangi dağda kurt öldü acaba?
Uzatmadan konuya giriyorum. Senin güvenilmez bir insan olduğunu biliyordum ama... bilgisayarıma program yükleyecek kadar sapık olduğunu bugün anladım.
Ne programı ya?
Senin için üzgünüm. Üvey oğlunu dikizleme programın ortaya çıktı. Ben de bir haber vereyim dedim.
Selimcim, Selimcim, Selimcim. Nasıl da kendini dev aynasında görüyorsun. Ben seni niye dikizleyeyim ya? Ayrıca düne kadar aynı evde yaşadığım birini niye dikizleyeyim?
Asena oynama bana. Etrafımda bunu yapacak senden başka ikinci bir şahıs yok.
Sen öyle san. Bu saçma sapan komplo teorilerinde kendimi aklama telaşına hiç giremeyeceğim. Böyle çocuksu suçlamalara ayıracak vaktim yok benim.
Vaktin yok demek ha? Duyan da seni büyük işlerle uğraşan başarılı bir iş kadını sanır ya.
Bakıyorum da telefonda sana bir cesaret gelmiş. Hakaretlerini böyle sıralıyorsun. Selim, yiyorsa babanın yanında bunları benim yüzüme karşı söyle. Ama yemez değil mi?
Gün gelecek, İhsan Kutlusay bile kurtaramayacak seni. Bu dediğimi sakın unutma Asena.
Ya.
Alo. Merhaba. Evet evet ilk önce kendi bilgisayarımı kurdum. Şimdi diğer bilgisayarı kuruyorum. Hangi tuş, hangi tuş? Ha. Okey. Şimdi ben konuştuğumuz gibi her şeyi buradan görebileceğim değil mi? Dosyalarını, kamerayı, her şeye erişebileceğim.
Şimdilik sayemde kurtuldun küçük kız. Ama sadece şimdilik.
Serracık. Ne güzel tesadüf. Ben de tam başlamadan biten ilişkileri düşünüyordum.
İlişkiler konusunda uzmanım diyorsun öyle mi?
Öyle Serracık. Yazık. Uzmansın ama yalnız. <laughs> Yalnız olduğumu nereden biliyorsun? Sahi. Selim nerede? Göremedim de onu.
Buradayım Biricik. Ne oldu?
Sanırım güneş gözlüğümü senin evde unuttum.
Yo, görmedim ben.
Hmm, banyoda unutmuş olabilirim. Neyse geldiğimde alırım.
Hmm. Dün sabah iki dakikalığına uğrayıp gözlüğünü de banyoda unutmuş olma ihtimalin imkansız doğrusu.
<laughs> Serracık, sen bugün ne kadar da cici olmuşsun. Üstündeki orijinal değil sanırım. Dikişlerinden belli. Ama olsun. Sana çok yakışmış.
Bilmem. Değildir herhalde. Ama bu benim umurumda mı? Tek oyuncağın olmayacağıma göre asla değil.
Alo. Aslı? Tam da beklediğim bir haber. Teşekkür ederim. Alo. Kenan. Sana bomba bir haberim var. Büyük bir işe imza atacaksın demiştim ya. O haber geldi. Ama elini çabuk tutmalısın. Çakma sahi.
Biricik, sen yine ortalarda yoksun. Acaba bir şeyler mi karıştırıyorsun? Anlat bakayım hadi.
Tuvalette miydin yine sen? Ay. Serra'yı daha yakından tanımak için ufak birkaç girişimde bulundum.
Nasıl yani? Serra'yı yemeğe falan mı davet ettin?
Iy, hayır tabii ki de.
Ee o zaman?
Şu garson kız yok mu? Kafedeki tuhaf tip. Bunun mahalleden arkadaşıymış. Birkaç kuruş para verince her şey öttü.
Ay inanmıyorum. Ne anlattı anlatsana bize de.
Boş muhabbet, gereksiz detaylar. Neyin para ettiğini öğrenince daha çok çaba gösterecek eminim.
Hem Serra'yı merak etmiyorum diyorsun, hem de hakkında bir bilgi öğrenebilmek için etrafa para saçıyorsun. Yani ben anlamıyorum. Bu merak etmiyor halinse merak ediyor halini tahmin edemiyorum Biricik. Ben kaçtım.
Bir şeyler oldu buna.
Ee, nasıl gidiyor Selim'le? Anlat bakalım. Acayip yakışıyorsunuz yalnız.
Öyle mi?
Selim'in seni seçmesi aslında çok farklı biri olduğunu gösteriyor.
Nesi farklı?
Selim'in etrafındaki tiplere baksana Serra. Yapmacık, şekilci, dış görünüşe önem veren bir ton insan.
Haklısın vallahi. Hayır diyemeyeceğim.
Bence Selim de onlarmış gibi davranıyordu. Ta ki sen hayatına girinceye kadar. Hatta okulda bile çok sık görmezdik onu. Bir anda Selim Kutlusay'ın derslere ilgisi arttı. Neden acaba?
Neden?
Senin ilgini çekmek için olabilir mi mesela? Ya da sana aşık olduğu için. Hadi ben kaçtım, bay.
Nereye ya?
Serra. Serra. Ya Serra. Bir durur musun? Bir dur, bir dinle. Hayır demeden önce söyleyeceklerimi bir dinle.
Peki.
Tamam. Benimle bir ilişki yaşamak istemiyor olabilirsin. Saygı duyuyorum. Tam biliyorum çok hızlı başladık. Belki aklında benimle alakalı soru işaretleri falan da vardır. Bunların hepsi okey. Ama Serra biz seninle çok iyi anlaşıyoruz. Haksız mıyım?
Yani Haklısın.
Korkularını, zihnindeki kötü düşünceleri falan bir kenara bıraksan. Biz sadece arkadaş olarak devam etsek olmaz mı? Bu akşam arkadaşla beraber bir yemek yesek. Serra. Serra. Hayır demeden önce bir düşün. Lütfen. Basit. Sade arkadaşça bir yemek. O zihnindeki kötü varsayım yapan cüceleri susturup öyle karar ver, olur mu?
Peki. Yalnız bak ben öyle sevmem beni kasan ortamları. Milletin ne giydiğini süzen insanları, ukala garsonları.
Yok yok, ben senin ne istediğini anladım. Basit, sade, samimi bir akşam yemeği. Anlaştık mı?
Anlaştık.